Müzik platformları, televizyon, radyo, gazeteler, dergiler, ilan panoları, internet, hatta giydiğimiz kıyafetler. Büyük babalarımızın koca ömürlerinde muhatap oldukları medya mesajlarıyla bizler neredeyse bir günde karşı karşıya kalıyoruz. Bugünün çocukları adeta büyük bir imaj denizinde yüzüyor.
Mobil bir hayatın içindeyiz. Çocuklarımızla birlikte biz de mobiliz. Yani durdurak bilmeden hayatın içinde akıyoruz. E, çocuklar daha çok işte oyunlardan mesela. Yani şimdi haber kaynağı dediğimiz, evet klasik medyadan bahsediyoruz da birçok haberi de mesela oyunlardan alıyor. Çünkü online oyunlar çok daha ön plana geçmeye başladı. Dolayısıyla orası da bir medya haline gelmeye başladı.
Bazı aileler çocuklarını medyanın olumsuz etkilerinden korumak için medya araçlarını kullanmama yolundan medet umuyor. Oysa evde televizyondan, tabletten alıkonulan çocuk sokağa çıktığı anda dijital ekranların mesajlarına maruz kalıyor. Okulda, alışveriş merkezlerinde, sinemada bu mesajlar sağanak gibi devam ediyor.
Sizin bir şey yasaklamanız, bir şeyin önüne geçmeye çalışmanız e, çok bir şey ifade etmiyor. Bir panoda da bir habere denk gelebiliyorsun. Okuduğun bir telefon mesajında da ya da işte e, üye olduğun yerlerde de, işte mesajlarda da her yerde karşına gelebiliyor. Dolayısıyla burada mesele seçici davranmak, e, doğru bilgiye ulaşmak, o kirlilikten uzak tutmak, çocukları da kendimizi de.
Günümüz koşullarında medya kültüründen kaçınmak mümkün değil. Kaçmak değil, mücadele etmek gereken bir noktadayız. Bu yüzden medya okuryazarlığının hedefi, bireyleri medyanın her alanında yeterli, eleştirel ve okuryazar yapmak. Böylece gördüklerinin ve duyduklarının etkisi altında kalan değil, medya mesajlarını kontrol eden kişiler olmalarını sağlamak.
Medya okuryazarlığını biz okur.